Değerli arkadaşlarım, herkese merhaba. 12 Aralık İş Sağlığı Güvenliği Sınavları hakkında sizlere kısa bir bilgi vereceğim. Yönetmelikte belirtilen eğitim kurumu, iş güvenliği uzmanı, iş yeri hekimi ve diğer sağlık personelinin eğitimlerini vermek üzere bakanlıkça yetkilendirilen kamu kurum ve kuruluşları, üniversiteler ve 13.01.2011 tarihli 6102 sayılı Türk Ticaret Kanunu'na göre faaliyet gösteren şirketler tarafından kurulan müesseselere denir denmiş. Bazı arkadaşlarımız eğitim kurumlarından eğitim almadan doğrudan sınava girebiliyorlar. Bazıları ise eğitim almaları gerekiyor. Şimdi kimler eğitim kurumundan eğitim almadan doğrudan sınava girebilirler? Üniversitelerin İş Sağlığı Güvenliği lisans programını tamamlayanlar, İş sağlığı veya İş Sağlığı Güvenliği Bilim Uzmanı unvanına sahip olan hekimler, İş Sağlığı Güvenliği veya İş Güvenliği programında yüksek lisans yapmış, mühendislik veya mimarlık eğitimi veren fakültelerin mezunları ile teknik elemanlar, genel müdürlük ve bağlı birimlerde çalışanlar ile iş müfettişleri doğrudan sınava girebiliyorlar. Bu bilgilere baktığımızda İş Sağlığı ve Güvenliği ön lisans programından mezun olan bir arkadaşımız eğitim almadan sınava girmeye hak kazanamıyor. Ön lisans programından mezun olan bir kişinin bakanlıkça yetkilendirilmiş, burası çok önemli, bakanlıkça yetkilendirilmiş eğitim kurumuna müracaat etmesi gerekiyor. Peki eğitim kurumunu nasıl bulacak? Şimdi onu gösterelim. Google üzerinden İSG katip araması yapıyoruz. Daha sonra şuradaki linke tıklıyoruz. Açılan sayfada Türkiye haritasını görüyorsunuz. Şu an İstanbul ilindeki sertifika sayılarını görebiliyorsunuz. Biz buradan Ankara'yı işaretleyelim. Ankara ilindeki sertifika sayılarını da burada görebiliyorsunuz. Burada da Ankara ilindeki yetkili firma ve kurumları görebiliyorsunuz. OSGB'ler ve burada arkadaşlar eğitim kurumlarını görebilirsiniz. Örneğin Seçkinler Akademi Eğitim Kurumu, adresi belli. Onun dışında yine burada Yeni Uzman Akademi Eğitim Kurumu, Hoşdere İş Sağlığı Güvenliği Eğitim Danışmanlık. Burada hem adreslerini ve hem de isimlerini görebiliyorsunuz. Buradan bakanlıkça yetkilendirilmiş eğitim kurumlarını rahatça görebilirsiniz.
Bu videodan sonra eğitim kurumlarının araştırmasını yapabilirsiniz. Eğitim kurumlarının araştırmasını yaptınız diyelim. Ancak eğitim programının başlangıç tarihini bilmiyorsunuz. Ne zaman yapacağız vesaire gibi. Sınavlardan önce arkadaşlar 3-4 ay önceden bir duyuru yapılır genel müdürlük tarafından. Bu duyuruda eğitim kurumlarının program giriş tarihleri, eğitim programı başlangıç tarihleri, teorik eğitim uzaktan ve örgün eğitim bitiş tarihleri, uygulamalı eğitim bitiş tarihi, stajyerin bildirilmesi ve taraflarca onaylanması dahil, programın bitiş tarihi gibi bilgileri görebilirsiniz. Bu duyuruyu hem Genel Müdürlüğün resmi web sitesinden, duyurular kısmından hem de İSG Katip sistemimizin az önce girdiğimiz sistemimizde duyurular kısmından rahatlıkla görebilirsiniz. Önemli bilgiler yer alıyor. Duyuruları mutlaka takip etmenizi tavsiye ediyorum. Bizler de bu duyuru yayınlanınca tabii ki de Instagram hesabımız üzerinden bu duyuruyu yayınlayacağız. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Eğitim setimiz 25 Temmuz'da başlıyor. Dönemimiz inşallah güzel geçecek. Herkese teşekkür ediyorum.